Selamun aleyküm. Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videodan herkese selamlar. Arkadaşlar uzun zamandır video çekmiyordum. Bugün şöyle köyde yaptığım kısacık işleri sizlerle paylaşmak istedim. Arkadaşlar videomuza başlıyoruz. Herkese iyi seyirler. Buradayım. Buradayım. <laughs> Aferin sana. Aferin sana. Tamam, tamam. Tamam. Tamam, tamam, tamam. <laughs> Ne olacak seninle bizim bu halimiz böyle? Ne olacak? Erkek. Karan. Hayır Pablo. Hayır. Pablo. Tamam. <laughs> Tamam oğlum, tamam, tamam, tamam. Tamam oğlum, tamam. Tamam. Tamam, tamam. <laughs> Tamam, kıskanma Pablo. Tamam, kıskanma. Kapat ağzını, kapat. Tamam, tamam, hadi oyun bitti. İşim var benim.
Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Odun yarma işi yeter. Şöyle hemen attım taşıdım buraya. Ama yoğurdu terletti. Kışa hazırlık. Evet. Şimdi şuradaki su kaynasın. Ben de eve gideyim. Bir kahvemi içeyim. O zamana kadar bu su da kaynamış olur. <coughs> Pablo. Pablo. Oğlum gözleri niye kırmızı senin? Pablo. <laughs> Şikayetçi. Evet arkadaşlar, köpeklerin akşamki yallarını yaptım. Şimdi ufaktan bir gideyim. Hem bir dolaşmış olayım. Biraz mantar arayayım. Yani mantar bahane. Şöyle biraz dolaşmış, yürüyüş yapmış olayım da. Uzun zamandır buralara gelmiyordum. Tabii köpekler de her zamanki gibi benim peşimde. Beni yalnız bırakmayan sadık dostlar. Ot kalmadı ya. Her taraf kupkuru. Bakar mısınız? Yani bizim buralar böyle olmazdı. Yeşil olurdu, ot olurdu ama maalesef hiçbir şey yok. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu sene burada yapılacak en güzel iş koyun işi.
Evet, çünkü ot kalmadı.
Yani
İneklerin yiyebileceği hiçbir şey yok.
yok. Yani ciddi anlamda bu mevsimlerde her taraf yemyeşil oluyordu. Hiç ot namına bir şey yok. Sadece bu otu, yani koyun şimdi çok güzel doyar burada.
Doyar.
Yani olmasa koyun alalım.
Yani öyle bir şey de olabilir.
Fazla değil. Bir 10-15 tane koyun alalım.
Evet.
Koyuna bir bakalım. Tamam mı?
Yani
Ondan sonra o zamana kadar şap da biter.
ikiz doğuran koyunlar oluyor.
Tabii tabii. Şap da biter. Ondan sonra koyunları satar. Tekrardan inek alırız.
Evet. Olabilir. Kedi gelmedi biliyor musun? Kaldı orada.
Döndü mü? Ya gelmesin ya. Yani şimdi var ya, koyun olsun burada. Çok güzel karnını doyurur.
Çok güzel. Evet, her burada.
Evet.
Şu alanda çok güzel koyunun yiyebileceği ot var.
Evet evet. Yani diyorum ya. Olmasa ben araştırayım. Bir 10-15 tane koyun, bir tane yanında koç alalım.
Evet. Evet. İnekleri alırken de güzel tam güzel şey yap, dezenfekte ederiz, yıkarız, şey yaparız.
Tabii.
Aynı zamanda inek bağlayabiliriz.
Hani orayı temizleriz ya, orası. Orayı ilaçlarız, bilmem şey yaparız.
Burayı kim yapmış böyle?
Bilmiyorum, orayı temizlemişler. Ben uzun zamandır gelmiyorum ki buraya.
Aa, çok güzel olmuş.
Hı. Uzun zamandır gelmiyorum.
Şey ama güzel böyle kaliteli koyun.
Ya tabii kaliteli. Güzel bir koyun olacak.
Senin bir tanıdığın birisi vardı ya, o hangi koyunun türü vardı onda?
Ha şey veterinerde.
Evet, hangi türdü o? Değişik güzeldi yani.
Şey vardı onda. Bu İlde Fransa dedikleri koyunlar var. Kuyruksuz.
Evet, ondan olabilir. Bak ondan olabilir.
Hı hı. Onlar tabii etçil onlar.
Etçil gibi duruyor böyle.
Onlardan ben veterinerin yanına gittiğim zaman sorayım.
Yaşar burayı aktaracaklar herhalde.
Yok ya. Yok yok. Buraları şeyler yapmışlar da.
Vallahi şimdi koyuna heves ettim biliyor musun?
Ya burada şimdi koyun doyar zaten.
Vallahi çok güzel.
Başka hiçbir şey doymaz. Yani bu sene şu an buralarda çok güzel ot olması lazım ama maalesef yok.
Yani madem boş duruyoruz, canım sıkılıyor.
Ya zaten boş durum.
İnek için erteleme yaptık.
Ya tabii. Ya ben zaten şu şap olayından dolayı şey almam, inek almam yani. Yazık günah yani.
Var mıdır mantar acaba?
Bakacağız. Nasibimize, kısmetimizde ne varsa o.
Sen şimdi araştırmaya başla.
Ya koyunu bulurum ben ya. Problem değil.
Yok ya, hayır tamam normal bir şey yapabilir de o dediğimiz türden olursa iyi olur.
Hı hı. Ben giderim veterinerin yanına, öğrenirim onu. Veya telefon açarım. Nasıl o telefon numarası var bende. Telefon ederim ona. Satıyorsa bir 10-15 tane. Ya mantar mı diyorsun? Al sana mantar işte. Hey maşallah. Kanlıca mantarları. Oh dolu.
Kova da almamışım yanıma biliyor musun?
Ben sana dedim kova alalım diye.
Evet, böyle tahmin etmedim ama.
İşte. Ne dedim sana? Nasibimizde kısmetimizde ne varsa toplarız dedim. En güzel mantar kanlıca mantarı. <coughs> Her tarafta mantar kaynıyor. Yorma beni, sen topla mantarlarını. O zevk sana ait. <coughs> Arkadaşlar gerçekten koyunun karnını doyurabileceği otlar var. Ama inek kesinlikle karnını doyuramaz. Yani her sene burada çok güzel otlar olurdu. Ama maalesef bu sene ot falan yok. Çünkü hava çok fazla yağışlı gitmedi. Yağmur yağmadı. Biraz sıkıntılı. Bizde gündem hemen değişiyor. Yani bir 10-15 tane koyun alsak mı diye düşünüyoruz. Hiç olmazsa bizim, yani benim için de bir uğraş olur. Sıkılmam. Gerçekten boş durmak insanı sıkıyor. Şurada hemen bakın dolaşırken şurada. Oh mis gibi. Hemen şöyle bıçağımızı yanımızda keselim. İnşallah kurtlu falan değildir. Kurtlanmış. Kurtlanmış. Bunu hiç yapmaya gerek yok.
Evet, mantar aramaya devam. Arkadaşlar şu mantarın güzelliğine bakar mısınız? Tabii şimdi mantarlar yani 10 taneden 6-7 tanesi çürük çıkıyor. Onun sebebi de kırağa düşüyor. Çiğ yaşı var. Ne oluyor? Toprak biraz böyle nemli olduğu için hemencik hemen çürüyor. Neyse, bu mantarlar da güzel. Aşağıdaki çan seslerini duyuyor musun?
Evet.
O inekler var ya, büyük ihtimalle mantar yemeye geldiler aşağıya.
Olabilir, çok onların sevdiği mantarda çok var.
Evet. Şu aşağılarda.
Karan ineklere bak kızım orada. Gördün mü kızım?
Arkadaşlar mantarlar artık çürümeye başlamış. Yani kurtlanmış. Dediğim gibi 10 tane mantar buluyorsanız 6-7 tanesi kurtlu. Bu da niye? Şimdi toprak ıslak. Sabahları çiğ yaşı, kıra falan derken mantar çabuk çürüyor. Yani mantar sezonu bitti artık bizim buralarda. Ama tabii biz bugün biraz dolaşalım. Biraz yürüyüş yapalım. Yani bizim için şu an mantar bahane.
Gezmek şahane.
Ha, doğru söylüyorsun. Gezmek şahane. <coughs> Tarçın.
Hayatım şuraya bak.
Mantar mı?
Evet.
Büyük mantarlara hiç bakma. Küçükler. Yeni olanlar var ya. Yeni çıkanlar. Karam. Arkadaşlar Karam burada. Tarçın burada. Pablo da gelmişti ama kim bilir nereye gitti Pablo. O da buralarda bir yerdedir Pablo. <coughs> Çok mantar var.
Çok var.
Ama hepsi artık pert olmuş.
Ya. Çocuk çocuk.
Bu da gitmiş. Şeye dikkat et. Kanlıca'ya benzeyen mantar var. Onlardan sakın ha. İyi, şurada bir 2-3 tane buldum ya. Allah bereket versin. Akşama bu mantarla içine böyle biraz da et at. At sobaya bir güveç. <coughs> Arkadaşlar artık mantar sezonu bitti. Yani böyle tek tük mantar oluyor. %85'i %90'ı artık çürük. Yani diyorum ya, bugün bizim buraya gelme sebebimiz mantar değil aslında. Biraz yürüyüş yapmak. Ama yine Allah bereket versin. Bu akşam yiyeceğimiz mantarın fazla fazlasını toparladık. Topladık yani. <coughs> Bir yarım saatte falan. Pablo da geldi. Pablo ne yapıyorsun lan? Üçkağıtçı Pablo. Pablo. Oğlum. Senin burnun niye kırmızı? Aslında mantar nerede var ben biliyorum da.
He?
Mantar şu an nerede var biliyorum da.
Nerede?
Oraya gitmeye gerek yok yani.
Ne söyle?
Fazlasını şu karşıda.
Çık oğlum.
Çünkü oradaki mantarlar geç oluyor. Gitmemize gerek var mı oraya? Yok.
Benim için fark etmez.
Yani sen haşlayıp dolaba koyacaksan gidelim.
Fazla olursa onu yaparken onu da koyarım.
O zaman bilmiyorum.
Evde bir işimiz yok bizim.
Yok canım, bir işimiz yok evde ya.
Yalları hazırladık. Kedilerin şeyleri var.
Tamam. Yani gitmek istersen gidelim toplayalım. Eğer dolaba koyacağım dersen.
Bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Bunları şeyle mi yapayım?
Ya et var değil mi?
Et var, kaşar da var.
Yok. Et de bunları at bir güveç yap ya.
Güveç de oluyor mu?
Olur olur. Güveç yap. Yakalım sobayı. İçine şöyle biraz acı biber.
Yaşar şu kanlıca deme. Bunu sormuştum sana.
Hangisi? Sordun ya kanlıca. Güveç güzel olur ya. Et, mantar.
Bir şey söyleyeceğim. Sadece et mantar.
Biber de koy.
Ha tamam.
Biber. <coughs> Tabii soğan koymuyorsun.
Yok. Şu an benimkine koyarım.
Tamam. Arkadaşlar ben soğan yemiyorum. Soğan, sarımsak yemiyorum. Yediğim yani benim sarımsağın kokusuna bile tahammülüm yok. Anında hemen benim mide karışıyor.
Yani ne kadar çabalasam da bir türlü sarımsak yiyemedim hayatım boyunca. Soğan şöyle yemeklerde görmezsem gidiyor. Yani yemekte illaki soğanlı yapılıyor ama görmüyorum onu. Gördüğüm zaman o soğanlı yemeği de yiyemiyorum. Böyle bir kötü huyum var.
Gidiyoruz mu çarşıya?
Gidelim. Gidelim. Kızım, ne yapıyorsun suyun içinde? <laughs> Siz nesiniz lan böyle? Hadi Pablo, sen de bir dal bakayım. Sen de suya bir dal. Hadi oğlum. Bu var ya, yıkanmasını acayip seviyor. Heh, yat dal oğlum Pablo sen de. <laughs> Üçkağıtçılar sizi.
Seni güzelliğini yerim ben.
Arkadaşlar şu kadar mantar bulduk. Allah bereket versin. Çok fazla dolaşmaya gerek yok. Şimdi köye gidelim. Hayır. Tarçın, Pablo, hayır oğlum. Şşt, hayır. Hayır, kavga etmek yok. Gel, hayır oğlum. Pablo, gel buraya. Kavga etmek yok. Gel buraya. Pablo. Dur, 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 dur. Pablo, gel buraya.
Ona gebertirim seni filan.
Pablo. Dokunmayın ona. Hadi lan, sen de yürü. Kavga etmek için yer arama. Şşt.
Git oğlum.
Tamam, tamam Tarçın, hadi gel. Tamam, yok. Yok, gelme benim ona.
Tarçın git hadi.
Şşt. Tarçın, Pablo gel bakayım.
Elemesene de git. Git hadi. Git hadi. Git elleme onlara git.
O minik koyun yok.
Hadi Tarçın. Hadi lan yürü koyunlara. Çabuk koyun yanına. Serseri.
Yazık.
Arkadaşlar köyde bir günüm de böyle geçti. Akşam olmak üzere. Biraz odun yardım. Köpeklerin yallarını yaptık. Mantar topladık derken günü bitirdik böyle. Tabii gün bitti. Videomuz da bitti. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar herkes kendine çok iyi baksın. Hoşça kalın.